Evet, merhaba arkadaşlar. Ben
Evet deme lan, evet deme. Kaç kere diyeceğim.
dedim bir kere ve video başladı sanırım.
Evet başladım benim.
Merhaba arkadaşlar, ben Atamert. Yanımda Kaan Berk var. Oyuna ne oldu lan?
Ve arkadaşlar bugün ben de yeni bir hack programı görüyorsunuz.
SkyWars oynuyoruz.
Bunun adı da Huzuni. Hepsini tek tek test ediyoruz.
Adam hack tanıtıyor.
Evet.
Geldim.
Ve yanımızda Fantastic Dragon da var.
Evet, yanımız
Fantastic Dragon diyordum ben. <laughs>
adam fantastik. Evet, fantastik.
Abi ok ve yayım var şu an, şaka gibi. Ok ve yayım var.
Şaka değil.
Valla Fantastic Dragon bizden farklı.
Oh, benim evimde adam var, beni biçiyor, beni biçiyor, beni biçiyor.
Ben de bir adamı biçiyorum şu an.
Beni biçti şu anda.
Sen kimsin? Ben bir adamı öldürdüm.
Evet arkadaşlar. Siz orada takılırken ben bir el daha atıyorum bu arada.
Ne ya?
Ben tabii oğlum, ne sandın?
Evet arkadaşlar.
Bu adam bana headshot kill attı. Adam bana kill aura attı beyler.
İyi biliyorsun.
Bak solunda.
Evet.
Lan öldüm ben de.
Benim onları hemen.
Ya da yok, ölmedim. Ölmüşüm.
Kalem, kurşun kalem.
Beyler hepiniz oyunda mısınız?
Hayır,
Ben şu an başka bir... Aa, ben düştüm, geliyorum.
ben de düştüm.
Tamam, ben de geliyorum.
Ben şu an...
İşte böyle takım ruhumuz olacak. Ha.
Hazır mısınız?
Bir dakika.
Evet.
Bir.
2, 3.
Ulaş bunlar ne Ulaş?
Of. Atayla aynı oyundayız. 3 kişilik değil mi Ata?
Git bez al mutfağına.
4 kişi.
Öyle olmaz.
Aynen 4 işte.
Öyle olur. Kapat onu.
Benimki 12 kişilik.
Hadi be. Seninle uyuşmadı ama benim Atayla uyuştu. Neyse devam.
Siz kaç kişisiniz?
4.
Uf, TNT'm var.
Berk.
Bir yay ok gelirse oyun bende.
Yayın var da okum yok benim, Allah kahretmesin.
Bende ok da var. 3 2 eldir ok geliyor. Aha, Golden Apple da var. Aradığım şeyler gelirse gerçekten
Evet Berk.
Ben eğlendim gözüküyorum değil mi Ata?
çok mutlu olacağım.
Evet.
Inside out,
Eğlenmedim az.
O nasıl ya?
all this love and I live together.
Bak abi ben yaşıyorum. Yukarı çık. Hemen benim yanıma gelip bana bir şeyler atmalısın.
All this love inside and out. So all this
Ata hadi yukarı çık lan.
Oğlum, oğlum,
love.
Bak görüyor mu beni?
oğlum Ulaş ne?
Ata bak beni görüyor mu?
Aa ben düştüm. Ulaş ne diyorsun abi?
Ata bak görüyor mu beni?
Evet.
He gel işte yanıma bak, öldüm gözüküyorum ama ölmedim.
Kanka ölün gelin ya. Ölün hadi.
İyi tamam lan, atlıyoruz. Ata atla.
Hayır abi atlamayalım, ne güzel oyun oynuyoruz işte.
Ben başka bir yere atladım.
Atladım valla.
Tamam, siz ölünce bak.
Valla atladım ben. Ya yuh ya oğlum, hem bekle diyorsun hem de atlıyorsun.
Bir dakika, ben de atlayıp geliyorum.
Abi bir de şu an videodayız ve videomuzu katlediyorsun Ulaş.
Ben de atlayıp geliyorum.
Hadi atlama yerine.
Ben atladım.
Evet. Ben atlama yerindeyim.
Ben de geliyorum.
Tamam. Faction gördün mü beni?
Fantastik önündeyim.
Evet.
Bir deyince.
Ay 3, 2, 1 atlayın.
Atladım. 4 kişilik.
Fantastic Dragon.
Benimki 8 kişilik.
Evet. Benimki 4 kişilik Fantastic Dragon'la aynı yerdeyiz.
Ben 8 kişiliğim. İkinizden de farklıyım abi.
Evet güzel.
Ve videoyu ben çekiyorum.
Fark etmez. Tek başına takılırsın sen sonuçta iyi oynuyorsun.
5-10 dakika daha sürer.
Şimdicik.
Çöp oldu.
Aha Iron Sword.
Ben bir kişiyi öldürdüm bile.
Adamsın.
Ben hala işim var.
Ben hala Elizabeth diyeceksin sandım.
He, sen hala Elizabeth Ata.
Ata yanıma gel.
Fantastic Dragon.
Ata yanıma gel.
Abi ben sana şu an uzağım biraz. Bir adamı şeyledim de şey olmadı. Ha tamam, o adamı düşürdün değil mi?
Evet.
Tamam. Güzel.
Olay budur kanka. Sen skinli misin?
Ortaya gidiyor musun? Hayır ben skinsizim.
Skinsiz eleman. Ha, karşımdasın sen.
Evet.
Ben ortaya yol yapmaya çalışacağım ama o riski...
Abi ortaya değil de sen şu adama yol yap. Ben bu adamı oyalıyorum şu anda burada.
İşte ben de o sırada ortaya yol yapayım.
Abi ortaya yapma, bu adama yap ki düşürelim bu adamı.
Tamam ben ortadayım. Ortadayım, sorun yok, ortadayım. Sana bir şeyler toplayacağım. O yol yapacak değil mi?
Düşürmek adamı okladım da düşmedi.
Düşemedi. Ben onu düşüreceğim. Sen bana bırak onu. O yola çıksın, ben onu düşüreceğim.
Elimde Iron Sword var.
Yuh, bir şeyler oldu.
Güzel.
Düşmedi ya.
Abi düşmüyor bu adam, niye?
O sana gelecek ha.
Geliyor zaten.
Gel öldürürsün sen onu ya. Bir dakika son.
Oo, biz 2 kişi kaldık beyler.
Düştü düştü.
İttirdim adamı, düşürdüm adamı.
Kanka ben seni öldüreyim mi?
Niye lan? Savaşacağız.
Kanka ben hiç ölme. Hep öldürüldüm ya. Ya geri zekalı. <laughs>
Oğlum kazan diye atladım. Sen neyin kafası?
Ha, teşekkür ederim. Ben hadi tekrar atlayacağım.
Heh. Enteresan değil.
Bir.
Gel gel.
Bir.
Of, kazandım ben bir oyun. Dur bekleyin,
Hadi
Dur dur dur.
atlamayın. Ben bir oyun kazandım.
Tamam.
bir dakika benim gördüm Mario Wars'u kazanmışsın.
Adam.
Evet. Oğlum ben tabii pro oynadığımdan dolayı.
Sobal.
3, 2, 1 atla.
Fantastik senle aynı yere düşeceğiz %100.
Aynı yerde miyiz? Aa, ben Atay'la aynı yerdeyim.
Evet.
Nedir değil mi?
Evet, yazım geldi mi?
Evet.
Geldi. Hayır, 8 kişilik mi?
Of. Evet, efsane şu an. Hayır, 6.
Nedir? Ne? Aa, ortasında lav yok değil mi?
Bakayım, ortasında lav yok.
Benimki 8 kişilik. Demek ki aynı yere düşemedik.
Bizimki 6.
Lanet olsun. Aha, okum da var, yayım da var.
Berk yakınımda mısın abi?
Abi bilmiyorum, ben direkt adamlara dalarak başladığımdan dolayı.
Berk o adam şu anda arkanda.
Lan. Aa sen. Uf uf, canı çok.
Düşme düşme düşme.
Düşmeyeceğim, dur. Ata ona doğru yol yap sen de.
Oğlum bu adam beni düşürmesin.
Oğlum ne düşecek ya?
Adamı kar topuyla düşürmeye çalıştım da düşmedi.
Ama adam hack işte, sen onu bilmiyorsun tabi. Gel gel gel. Patates gel.
Adamın adı ne biliyor musun?
Kesemedim, Ata öldürdü beni.
Abi ya.
Adamın adı Furkan Tavuk.
Evet.
Ay ben atlamaya gidiyorum.
Gerçekten. Atlama yerine gitme.
Ben de atlıyorum o zaman.
Ben atlayacağım şu
Bekle. Bir dakika atlamayın. Ben de düştüm çünkü.
an. Tabii ben şu an atlayacağım.
Ben atlama yerine gidiyorum. Atlama yerine gidiyorum.
Tamam, ben atlıyorum şu an.
Tamam ben bir saniye, bir
1
3.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Tamam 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 tamam.
Beyler yalnız şu an
3.
3, 2, 1. Bir dakika, hayır atlama atlama atlama.
atla.
Ben atladım.
Abi ne yaptın?
Atayı gördüm gelirken, o yüzden atlama dedim ya.
Abi Faction Reaction'la aynı yerdeyiz.
8. Ha, geldi mi yazı?
6 kişilik mi? 6 kişilik mi?
8.
Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Biz görünen o ki giremeyeceğiz aynı serverlara.
Evet biraz.
Abi 3 kişi zaten çok zor. Bir de SkyWars diyoruz yani, patates değil.
Yani gireriz aslında da denemiyoruz.
Nasıl denemiyorsun?
İstesek gireriz yani. Hack denen bir şey var. Dün ben de hack yaptım.
Abi onun hack'i var mı?
Kimin?
Herhalde var. SkyWars giriş hileleri var.
Tamam.
Var mı? Ben bilmiyorum lan da.
Tabii ki de. Ben biliyorum işte, sorun o yani. Ulaş bilir.
Berk'in bilmediği hile yoktur falan. Evet.
Ne yok.
<laughs> Benim kadar namussuz bir insan.
O kadar namus.
<laughs> Benim kadar namussuz bir insanın bilemediği hile yok zaten. Ay, fantastik böyle.
Hasiba. Abi sabahtan beri şu şeyi kırmaya çalışıyorum. Kırılmadı gitti ya.
Aa Ata seni öldürüyordum. Ata dur Ata. Özür dilerim kanka.
<laughs>
Lan Ata. <laughs> Dur oğlum, adamları ben öldüreceğim mal. Sen şimdi öldüremezsin. Çık şimdi. Orada mı? Orada mı adam?
Hayır boş burası.
Tamam burada bak işte. Ata adam gelecek. Orada kal. Orada kal. Sakın çıkma. Sakın çıkma mal. Adamın elinde ender incisi var. Sakın çıkma.
Atsın ne yapar?
Ben ona yol yapacağım. Sen de çok dikkat et bu konuda.
Render.
Ah ah ah.
Düşsenize.
Kesemedim, kesemedim.
Kes, kes, kes. Kesiyorum.
Kesemedim ben.
Adam hileli, adam hileli.
Hadi.
Öldün mü? Öldün mü?
Öldüm.
Tamam, ben atlama önün...
Hadi gel at. Ata dur atlama, ata dur atlama. Ata.
1
3, 2, 1. Atayla aynı yerdeyim yine. 12 kişi.
12 12'lik.
Evet. Oha, üçümüz de yan yana sıralandık.
Faction salondayım, hemen bana gel.
Üçümüz de yan yana sıralandık herhalde.
Abi çok iyi. Çok iyi bu.
Abi bana gelin. Bana gelin, ben çok noob'um.
Abi dur bir dakika.
Abi ben de noob'um. O Diamond Pickaxe'im var.
O kadar da noob değilsin şu an. <laughs>
Beyler gelin hemen. Kaan yanıma yol yap kanka.
Abi sakin ol.
İstediğin her şey var. TNT'm var, şalterim var.
Oğlum bana kılıç yetiyor zaten.
Tamam gel yanıma istersen bana ha, gel gel.
Geldim, geldim.
Gel. Ben o şeyleri, armorları giymeyi tercih etmiyorum.
Evet, neden?
Oğlum bir şey diyeceğim.
İşe yaramıyorlar ki.
Nasıl yaramıyorlar lan?
Nasıl yaramıyorlar?
Al kanka TNT.
Neyse abi benim geldiğim yere sakın gitme. Benim geldiğim yere sakın gelme. Ben de ek var, sana vuruyorum yanlışlıkla.
Kanka Soval nerede?
Bilmiyorum. Valla ben şu an bir adamı biçtim.
Ben uzak bir yerdeyim abi. Tam o biçtiğin adamın hemen yanındaki yere gidiyorum ben.
Ben de şu adamı içiyorum.
Oh, oh, adam beni biçti.
Bir dakika.
Ben öldürüldüm.
Of, seni öldüreni öldürüyorum. Seni öldüreni kestim. Seni öldüreni kestim.
Adam.
Tamam kanka sağ ol. Ben sizi atlama tahtasının ucunda bekliyorum.
Bekleme beni. Ben şu eli bitireyim.
Bitiremeyeceksin.
Oğlum belki birinci olurum yine.
Basit.
Fantastic Dragon atlayalım mı bir el?
Tamam 1 2 3.
3.
Abi 4 kişilik, 4 kişilik.
Aynı yerdeyiz. Evet, aynı yerdeyiz.
Enderverse.
Evet, çok güzel ya.
Ya ben burayı biliyorum aslında. Yapabiliyorum. Ya oha, Diamond, Golden Apple, Diamond Pickaxe.
O adamın varlığı bu.
Neler çıktı neler.
Ah, geçtim bir adamı daha. Kaç kişi kalmışız?
Kanka ben yol yapacağım vallahi da Enderverse çok zorlu bir harita ya.
Yazmıyor ki. Beni elendin diye gösteriyor ama ben hala elenmedim.
Abi o sende niye öyle oluyor?
Ben öldüm, ben öldüm.
Bir dakika ben de atlıyorum. Hello.
Beyler ben bir el deneyeceğim ya. Bakalım alabilecek miyim?
Faction.
Bir dakika ben atlıyorum dur.
Atlama şeye.
Hayır şeyi atlamadım canım.
Önüme...
1.
Bir dakika.
Bekliyorum ben seni sen.
3 2.
Bekle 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 bekle, ben de
Tamam tamam tamam. Atla tamam tamam.
Ben atlamadım.
Ben de. Atabey geldin mi?
geliyorum.
Hadi çok yavaşsın.
3 2 1 atla.
3 2 1 atla. Aynı yerde miyiz? Hayır. 8 kişilik mi?
Ben 12 kişilik.
4 kişi.
Benimki de <laughs>
Oha oha.
Alakası yok beyler.
<laughs>
4, 8, 12. Dörder dörder gitmişiz.
Bir benzerlik olaydı en
İsterseniz ben atlayayım, öleyim, ölelim ya.
Ben atlamayacağım.
Yok ben de atladım.
Ya da deneyelim, deneyelim. Bence denemek daha mantıklı.
Aynen ama neyse.
Ama bu orada çok
Ne oldu? Aması ne?
Bir şey diyecektim de.
De abi.
Şimdi videoda olmaz ki.
Allah belanı vermesin.
leather tunic falan. Ben onları giymiyorum ya.
Oh, kestim adamı. Oh, çok güzel.
Leather tunic falan işe yaramıyor bence.
Adamı döner yaptım. <laughs>
Yuh ya! Ben düştüm.
Ben hala düşmedim ve gidiyorum.
Ben bak atlama tahtasının karşısındaki yerde bekliyorum sizi, tamam mı?
Oğlum burada bir şarkı açasım var ama. Hayır, açsam telif hakkının babası yani.
Ne, hangi şarkı?
Hayır, bugün dershanede dinlediğimiz.
Şey mi? All About It mi?
Sakın adını söyleme. Sakın adını söyleme. Ve o değil.
Ya ne var ki, söyleyebilirsin.
Abi söylemeyin.
Aa.
Eğer söylersen ne olur biliyor musun?
Söylem sana bounce.
Bizden şırıngayla para alırlar abi.
İyiyim.
<laughs>
Hayır, adam haklı bu arada.
Kaan sen yavaş yavaş benim düzeyime gelmeye başlamışsın.
Derken.
Benim şaka düzeyime gelmeye başlamışsın. Aferin.
Senin yaptıkların şaka mıydı?
Abi benim şakalarımı Kamber giyebilir.
Rezil gibi. Hiç güzel değil.
Benim
Komik.
Evet.
Sıfır. Komiklik.
dershanedeki, sen benim dershanedeki komikliklerimi gör.
Senin dershanede yaptıkların şaka mı falan?
Beyler. Beyler düştüm. Yalnız Kamber senin yaptıkları şaka mı diyor da bana. Çatlarken iyiydi değil mi?
Çatlarken falan filan Inter Milan.
Oğlum çatlarken ben havamda olmuyorum.
Abi bu...
O yüzden çatlıyorum.
Evet.
Ha, kafa yapmış. Kafa yapıyor yani. O derece biliyor.
Evet.
Tabii oğlum, ne sandın?
O derece. Oha, Burak oyunda var burada.
Lan Diamond şeyli adam beni kesti.
Bir dakika düşme.
Ben öldüm.
Atlama sakın. Atlama. Ben de geliyorum. Atlama tahtasının ucuna geliyorum.
Tamam ben oradayım.
Ben de atlama tahtasının ucundayım.
Ben oradayım aynen.
Tamam gör. Bir.
3, 2, 1 atla.
Atla.
O Burak oyunda 8 kişilik.
Aynı yerde miyiz?
8 kişilik Mario Wars.
8. Benimki de 8.
Mario Wars.
Evet, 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 evet.
Geldi mi?
Evet, evet.
Geldi, gördüm sağ.
Oo, çok iyi, çok iyi, bir dakika. Neredeyiz?
Üçümüz aynı yerde miyiz?
Ben bir zıplasana, bir Berk zıplasana.
Zıplıyorum. Ay yere düştüm. Ay daha çok yere düştüm.
Abi ışık yok burada, şaka gibi. Hah, geldi şimdi. Kılıcımı alayım. Envanterden hızlı hızlı eşyayı nasıl alıyoruz?
Shift'e basılı tutarak.
Shift'e basın. Sen de bunu bilmiyorsan artık.
Shift neydi ya?
<laughs> Şu an çarpıldım şu an.
<laughs> Lan.
Shift hangisiydi lan?
Bak şaka mı yapıyorsun yoksa gerçekten mi?
Hakikaten bilmiyorum. Unutmuşum ben. Uzun süredir oyun.
Ya şeyin altındaki var ya, caps lock. <gasps> Lan öldüm.
Abi yok böyle bir şey.
Abi anlatırken öldüm ya.
Soval yanıma gel.
Fantastic Dragon gördün mü beni?
Gördüm de gel yanıma.
Beyler ben atlıyorum.
Atla sen takıl.
Takıl, biz Soval'la bir şeyler yapmaya çalışacağız yani.
Yalnız birbirimize nicklerimize hitap ediyoruz ya, çok ciks oluyor.
Aynen.
Tamam, gerisini ben tamamlarım. Soval sen o ne yapıyor?
Şimdi
Headshot kill atayım da ben ona gör. Soval bende iron kılıç var.
gel ona yol yapalım. İndirelim onu ama.
E sen yap abi, ben o ha geliyorum. Aa no. Peşindeyim.
Merdiven yapabilir misin?
Yok kanka ya. Ben merdivenci değilim. Ben kombatçıyım, saldırıcı. Ben seni koruyacağım.
Ah, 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 ah.
Düşme, düşme.
Geberiyordum.
<laughs>
Adam savunma yaptı oraya şu an.
Ya ben onu alırım ya. Çok kolay lan o. Bir dakika ben seni koruyacağım. Tamam tamam dur şimdi. Önüne dön, önüne dön. Önüne dön. Beni vuruyor, beni vuruyor.
Abi vurma.
Tamam gerisi bizde, gidelim hadi.
Hadi indirelim.
Suya düşmemeye çalış.
Tamam.
Hiçbir şey yapamaz o. Ben öldüm.
Aa düştüm. Ben ölmedim.
Ben hala yaşamam.
Ölmedim. Aa, öldürdü, öldürdü.
Alırsın, alırsın kanka, alırsın. Hadi ya, ben atlıyorum.
Tamam, atlama yerindeyim.
1, 2, 3. Ve 6 kişilik Skynetter.
Evet.
Gördüm seni.
Yanımda mısın? Bir zıplasana, zıpla. Tam karşımdasın şu anda.
Of ben şu an teke tek kaldım abi.
O adamsın.
Hatta teke tek mi sayılır? Evet, teke teke kalmışım.
Biz o kadar iyi değiliz işte. Bende Diamond Pickaxe var.
Of kazandım lan.
Adamsın Berk. Şu videoda en azından bir tane.
Bir tane. Kanka millete
Bu videodaki üçüncü kazanışım abi.
Ha?
Bu videodaki üçüncü kazanışım.
Ne bu videoda? Oha.
Evet. Atlayayım mı abi?
Atla sen atla.
Abi hadi ya siz de gelin ama.
kanka ben millete ok atmakla meşgulüm.
Ata sen atla bari, gel yanıma.
Abi yani şu an şimdi ne bileyim vallahi ne bileyim nasıl ne diyeceğimi
Ata at geliyor musun gelmiyor mu?
şu an değil.
Öf atladım ben.
Sen takılırken iyiydi.
Aha gerizekalı öldü.
O gerizekalı bendim falan demiş şimdi.
Ben geliyorum, geliyorum.
Ben de geliyorum Berk, atlama.
Ben atladım bile beyler.
Allah belanı.
O zaman bekleyin durun, aşağı düşeyim geleceğim hemen.
Atladım. Ben de atladım abi. Kaan seninki 6 kişilik mi?
Evet. Ata sen orada mısın?
Skynetter mı?
Oğlum hayır ya biz başladık. Ata sen orada mısın?
Evet buradayım.
Abi atlayın ya.
Atladın mı?
Abi atlayın. Ölün.
Ben öldüm zaten şu an.
Tamam bir dakika bekle atlama tahtasının orada.
Tamam.
Biraz chestlere bakayım. Güzel şeyler vardı. Demir kılıç, demir chestplate, iron pickaxe.
Abi ben atlıyorum Atayla ya, seni bekleyemem.
Tamam ben de atladım, geliyorum.
Ata hazır mısın?
Heh. Dur bekle. Hazırım da bir dakika bir şey, bir dakika bir şey.
Geldim ben de atlama tahtasının ucuna.
Tamam. Ata hadi başla. Ata atla.
1.
Hayır. Bir dakika ben saymadım. Böyle. 3, 2, 1. Oğlum çok zevk alıyorum şöyle sayarken ya.
Atla.
8 kişilik.
Evet aynı yerdeyiz biz Atayla.
Evet evet, Mario Mario.
Hayır, Pac-Man.
Geldi mi?
Pac-Man.
Hayır.
Gördüm. Hayır gelmedi.
Tamam, biz Berk'le aynı yerde.
Uhu, seninki Pac-Man, bizimki Mario.
Evet. Berk, benimle alakan var mı?
Bakacağım abi. <laughs> Abi şu alakam var mı? Çok sevdim. Sevmeye başladım ben. Berk benimle alakam var mı?
Bende Diamond Pickaxe var.
Evet, böyle gece söyleyince komik oldu.
Ruya, ruya, tinya. Lan üzerimi kapadım yanlışlıkla.
Aferin, ellerine sağlık. Oo, Diamond Kılıç.
Yok artık, neredesin lan sen?
Abi yok öyle bir şey.
Şerefsizim seni bulmuş.
Yok öyle bir şey.
Abi yedin mi gerçekten kahve?
Allah belanı versin.
Ya ben düştüm abi. Gelin ölün gelin ya. Ölün.
Olmaz abi.
Hayır abi ya.
Hayır hayır. No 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 no. Nope nope yani.
Oo, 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 haram.
Ata geldiğim kişi sen misin?
Hayır. Berk, Berk.
Nasihat.
He.
Sen skinli misin şu anda? Hayır.
Hayır abi değilim.
Abi yükseliyor musun? Taşla yükseliyor musun şu anda?
Dur şu anda bir tane adamı kesiyorum. Kestim.
Aşağıya düştü.
Düştüm mü?
Evet.
Ya abi ben atlama yerindeyim Ata gel.
Sol.
Atla öl hadi gel.
Bir dakika ben de geliyorum. Geliyorum. İki dakika beklesin.
Ata öldü mü?
Hayır.
Ölsene oğlum o zaman.
Bekleyin geliyorum.
Tamam. Siz atlayın, ben dayanmaya çalışıyorum şu an.
Bir dakika.
Ata gıcıklık yapma.
Abi elimde demir sword var.
Kanka bekle geliyorum.
Ha, demir sword varmış.
Evet.
He.
Geliyorum.
Tamam hadi.
Türkçe, İngilizceyi katletmek üzerine bir kitabım var, biliyor musun?
Atamert. İngilizceyi katletmek. Faction 1.
3 3 2 1.
Kanka sen nasıl o 8 kişilik pek Mario.
Evet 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 aynen.
Yanıma gel istersen hem.
Aa, ben de düştüm, ben de düştüm Allah.
Ha mal. Ha.
Ben ölemem abi hiç.
Oğlum aramızdaki en yüksek puan bende değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Her şeyde olduğu gibi.
Beyler, öldüğünüzde söyleyin ha, ben oyunu atladım şu an.
Ölmeyeceğiz ki.
<laughs> Çok komiksin ha.
Belli olmaz Kaan Bey.
<laughs> Çok komiksin.
Kaan yanıma gel istersen abi yani bana fark et.
Bulursam geleceğim abi, ben şu an adam keseceğim.
Adam kesmekle meşgul. Cani pislik.
Abi adamın mesleğini soruyor.
Atamert.
Adam kesmek diyor. Ha.
Atamert.
Evet, buyurun benim.
Ha, abi karşımdasın. Gelsene ya.
Karşında mıyım? Ne, nasıl, nerede?
Haftaya şeye gideceğiz. Hobbit'e gideceğiz. Gelsene.
Kim?
Oğlum şimdi niye bunu söyledin? Abi Hobbit'in YouTube kanalı yoktur inşallah.
Gel.
<laughs>
<laughs> Aa of, unuttuk.
Var. Hobbit Vevo.
Sıçtık şu an ata.
Neyi?
Hobbit yüzünden. Şu an sıçışlardayız.
Hobbit Vevo var.
Abi biz videonun başından beri suç işteyiz. Sen neyin kafası?
Neden ki?
Yani ne bileyim ulaşsa aslında vay.
Sen Ulaş, sen şu an taştan yol mu yapıyorsun abi?
Hayır, tahtadan yapıyorum ben.
Bakalım tahtadan evet yol yapan var.
Onun arkandaki adam ben değilim.
Ben de o ezik kim diyordum.
<laughs>
Lan.
O ben değilim. O ben değil.
Gel gel gel.
Ulaş bir şey söyleyeceğim.
Ben öldüm.
Ulaş.
Şaka gibi.
Hadi sıçtım ben de şu an.
Sobal bekliyorum seni.
Ben şu an sıçışlardayım abisi.
Sobal.
Evet.
Of, birisi beni kurtardı az önce.
Atlıyorum ben.
Abi sırf sizle oyun oynayabilmek için lever koyarak.
Kestim. Kestiler beni abi. Ben şu an gidiyorum atlama yerine.
Ben de atlamayı.
Bir dakika bekleyin lütfen, bir dakika bekleyin.
Tamam bekleriz.
Zevk olsun diye kendimi TNT ile patlatacağım.
Ya Allah belanı vermesin.
Ata var ya ben senin.
<laughs>
At, gel atlıyoruz ya. Aa.
Abi yapmayın.
Bir.
Tamam dur.
Bir dakika.
Tamam hadi çabuk ol.
Tamam bekliyorum.
Patlıyorum patlıyorum. Güm. O.
<laughs>
Öldüm, çok zevkliydi.
Aa, ben bunu bir kere Atayla yapmıştım.
Geliyorum. <laughs>
<laughs> 3, 2,
Evet geldim.
3.
1 atla.
Atla.
Aynı yerdeyiz ata.
Ben ışınlanamadım.
Oh yeah man.
8 kişilik mi?
Evet.
Evet.
Geldim yazım.
Evet.
Bana gelmedi. Demek ki
Lan.
ortada bir
Berk benle bir alakan var mı?
Olması lazım şu an.
kadın mı? Ortada bir kadın mı var? Kadın heykeli.
<laughs>
Abi adam sen nereye düştün? Cennet mi orası?
Evet.
Bir dakika ata, ben seninle bir alakam yok herhalde abi. Abi bir yukarı çıkıp zıpla.
Abi haritanın ucundaymışım be. Şansım bu kadarı da. Aha bak bak bak. Render piç bak bak.
<laughs>
Gel gel.
Huh, kestim kestim kestim, ben bir adamı kestim abi.
Berk tahtayla yol yaptın değil mi o adama?
Evet.
Tamam gördüm ben seni.
Neredesin?
Ölsenize beyler. Ölün beyler.
Görüyor musun beni?
Hayır neredesin?
Tahtayla yol yapıyorum şu anda.
Oğlum gitme oraya, sen orada hayatta kalmaya çalış.
Beyler ölünce haber verin. Atlamayın, ben de geleceğim yanınıza.
Tamam ata sakın yol yapma abi, seni keserler.
Ya bence Hunger Games oynayalım beyler.
Ata giremiyor Angry.
Ata denesene tekrar.
Abi denedim az önce de ben. Girmedi.
Başka bir şey oynasak.
Yok abi bunu full sky yapabiliriz bence.
Bence çok mantıksız.
Bence gayet mantıklı.
Başta sen dedin full sky yapalım diye.
Ya sonra Rush'a da çevirelim biraz.
Ata bir dakika, seni gördüm şu an, sakın gitme abi, senin yanına geleceğim.
Bence birazcık Rush da oynayalım.
Abi benim var ya şu an zaten.
Aa bu adamı kestim, bu adamı kestim.
Tamam. Benim zaten 20 dakika oldu şu an abi, daha fazla yok.
Bence kes.
Aa, yani. Daha rush falan çekemem de oynarız.
Ben.
Abi ölüyor, öldüm. Hayır ölmedim.
Abi.
O zaman Rush oyun.
Geri geldim ata. Ata geri geldim. Ata bana eşya at.
O zaman biz de Rush oynarız. Rush oynarız.
Aa evet.
Ata bana eşya at. Hey.
Abi şuradaki chestleri boşaltalım.
Oğlum yok ki oradaki chest. Ben bu adamı kestim.
Tamam kestiğin adamın.
Kaan. Kaan.
Efendim.
O zaman Rush oynayalım ama video çekmeyelim.
Evet öyle yapacağız. Ya bunu şu an videoda söylemeseydin keşke.
Aynen, niye böyle bir şey yaptın?
Amatörüz biz beyler, o yüzden.
Hadi ata at. Ata bana eşya atma mısın?
Abi üstten düşecek şimdi, hazır ol.
Ha doğru, ben bu adamı kestim ya, onun eşyaları yukarıdaydı. Hey.
Bana blok da at Ata.
Siz ne yapıyorsunuz şu an ya?
<laughs>
Deli deli sesler geliyor falan.
Tövbe.
Ata bir dakika, diğer adam nerede abi?
Bir dakika geliyorum.
Abi diğer adamı gördüm, gel benimle.
Ben de baba.
Ata gel benimle.
Berk, buradaki chest'te eşya var, kılıç mılıç.
Oğlum hadi gel gel, diğer adamı gördüm.
Beyler ben çıkıyorum.
Abi diğer adam şurada hemen. Dur ben onu keseyim en iyisi.
Ben çıkıyorum Kaan.
Tamam hadi abi görüşürüz. Kestim seni, kestim. Abi diğer adamı kestim şu an.
Aa, ben aşağıya düştüm.
Dur ben keseceğim onu. <gasps> Kazandı lan.
Evet arkadaşlar, şu anda videoyu sadece Kanberk ve ben devam ediyoruz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. <laughs>
Lan videoyu mu kesecektik?
Oğlum, bakayım kaç dakika olmuş. Oha 26 dakika. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.